Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün üç kişi buluştuk. Adam ilk şeyini bana sıktı ya. Grand Kingdom'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kafalar kafalar.
Bugün Stronghold'a gideceğiz ama şöyle bir sorunumuz var. Ee, evet. Söylemediğim bir sorun, önemli bir sorun. Beyler, ben Stronghold'un şeyini almadım.
Hocam kusura bakma ama. Bir dakika hocam, sen salak mısın? O yüzden seni yakacağım.
Koordinatını almadım. O yüzden nasıl yapıyoruz? Şimdi beyler hemen C D ben size göstermiyorum. Hemen geliyorum. C'de ben bir bakacağım diyeceğim de o iş olmayacak öyle.
Bunun cezası olarak yanacaksın.
Tabi ben yandım zaten. Ee, şimdi bakayım ben onu atmış mıyım kendime? Atmamışım, eyvah. Ama beş bine dört bindeydi sanırım. Eksi beş bine. Şu an neredeyiz biz? Ee, beyler biz oraya gidemeyiz.
Batın, seni de yakacağım Batın.
Beyler biz oraya gidemeyiz. O yüzden bugün gel Suat'a Nether'ı gösterelim. Gel. Suat gel gel. Oğlum vurmasana Suat. Öküz müsün oğlum?
Evet. Aha beyler bir yere geldik.
Nether'dayız oğlum.
Hocam neresi burası? Ben tanımıyorum burayı.
Yeah.
Aha buradan girebilir miyiz?
Bu Batı'nın portal. Gel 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 gel. Yeah.
Aha bu portal kimin?
Bu merkez portal. Gel bu da senin portalın.
Benim portalım da mı var?
Var ya oğlum.
Hadi ya gidelim.
Beyler üç kişi bir portala niye giriyoruz? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Oğlum gidemiyoruz. Aha. Ama aha benim base var burada.
Benim base olmasını beklemiyordum zaten Suat. Aha. Şükrü ne yapıyorsun orada? Adamın niye mahremine giriyorsun Şükrü Efendi?
Kardeşim yana, yanacaksın. Ben yandım ama. Yanacaksın.
Allah beyler beni yakıyorsunuz.
Yanacaksın. Yanacaksın. Arada ben de yandım battım.
Sence Batı'nı yakamadın şimdiye kadar.
Yaktım arada.
Oğlum bu Suat'ta bayağı bir toprak varmış la.
Hadi geri dönelim şöyle.
Dönelim ya. Bir şey gösterelim, merkezi gösterelim ya hatta.
Görüyor musun Batın ya? Terbiye oğlum, niye ittiriyorsunuz beni ikide bir? Böyle neredesiniz la?
Saklandım.
Gel. Gel nokta. Ya bu adam ne yapıyor bazen anlamıyorum da.
Toprak seni gene vurdum. Lan. Aha zombi.
Suat'ım pirzola yiyeceksin mi? Biz niye böyle bir değişik haldeyiz? Gel bak Suat gel. Beyler do- değişik tane portal var ya. Yapmayın ya. Beyler neredesiniz?
Vallahi biz çok değişik yerlerdeyiz. Batın. Batın iyi misin Batın?
Oğlum ne oldu buraya?
Oha çok fena lag var.
Ben neredesiniz?
Toprak buradayım.
Dayı biz neredeyiz?
Oğlum buradasın işte bak buradasın, sakin ol. Sakin ol Toprak.
Batın biz nerelere geldik?
Bir suya gir rahatla. Bir suya gir rahatla. Suya gir. Suya gir.
Beyler yanlış portaldan girdik. Dönün. <laughs> Oğlum. Lan. Abi.
Arada beni diyorlar.
Beyler bizim portalımız nereden?
Oğlum Batın nerede? Toprak onlar çok fena vuruyorlar. Batın gel yardım et bize.
Aha buldum. Oğlum niye bu kadar uzak? Bir sıkıntı var. Bu kadar uzak olmaması lazım.
Şu şeyi bir kırsanız abi, şu portalı. Batın bir gitsek gidip kırsan abi şu portalı. Bir tek kıt kırsan yetecek. Suat birimiz kırsa yetecek. Niye gidiyorsun?
Biraz biraz dur.
Oğlum tor portal toplayın demedim, kırın dedim. Abi niye o kadar uzak götürüyor? Adamlar komple portalı. Ben nasıl dayanacağım ya?
Lan Batın yürü git.
Ve bizim şey burada, tamam biliyorum.
Hayır alamadım. Artık Batın'la ikimiz olmazsak portal kuramazsın Toprak.
Portal burada zaten. Oğlum şey zaten Netherhub zaten burada. Yerini biliyorum ben. Geldim hatta. Niye öyle bir sorun yapıyor ona bakıyorum.
Batın ölüyor.
Yine giriyorum. Tekrardan girdim. Yine oradan çıkarsam bir sıkıntı var orada.
Bizi burada sikiyorlar.
Yo.
Sen hala ne taraf diyor bize.
Beyler şu an her şey sorunsuz.
Toprak biz önce niye orada çıktık?
Bilmiyorum onu ben de işte. Şu an her şey sınırsız, sorunsuz.
Herif, herif yüzmeye başladı ya.
Vallahi abi şimdi gidilmiyor lan Nether'a, bir dakika. Çok gittim herhalde diye almıyorlar beni. Hı.
Batın kafayı yedi. Toprak! Oha! Abicim bir sakin ol. Sen niye beni çükümden vurdun? Ben seni kafandan vurdum.
Bilerek yaptım. Bilerek yaptım. Kafalığım kırılıyor zaten. otuz dokuz kalmış herif.
Aa, adama.
Oğlum.
Oha. Oha, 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 oha. Toprak bana ok verir misin?
Gel. Ah.
Attım oğlum ha.
Oo çok fazla attın ha.
Ben yanımda
Bunların, ben bunları nasıl harcarım?
oğlum benim yayda sonsuzluk var ya, ben o yüzden çok ok taşımıyorum. İskeletten düşen kadarıyla.
Evet Toprak abi görevimiz ne?
Beyler diyorum Stronghold ama biz Stronghold evet. Ee, evet evet Stronghold.
Hadi yapalım.
Stronghold'u yapalım.
Evet.
Gidelim diyeceksin oğlum, gidelim desen tamam.
Toprak nasıl unuttun koordinatını ya?
Hemen öğreniyorum. Siz gene gidin bakayım botla.
Aha hadi gidelim.
A few moments later.
Ne yaptı? Ne yaptı anlatsana. Bir şey soracağım, ne yaptı? Batın. Oğlum düşmeyesiniz diye buralara kolon koyduk. Nasıl düştünüz lan? Nasıl düştün lan? Oğlum nasıl düştün? Göstersene. Oğlum her yer kapalı, nasıl düşmeyi başardın?
Toprak dur bir güleyim de.
Evet beyler, siz şu an ne olduğunu merak ediyorsunuz, ben de ediyorum.
Görmediğimi gidemez. Bakın direkt gördüm o.
Nasıl bir şeydi göstersene.
Çok komik. Kardeşim bak. Bakın buradan şöyle geliyordu. Ben gemisini kırdım. Burada da bir tane bu Dog'a benzeyen hayvan vardı. Ben buna bir vurdum. O da bana bir vurdu. Uçtu.
<laughs>
Ama öyle böyle değil. Şu tarafa falan uçtu. Ananı siktiğimin hayvanı seni. Lan! Tek atmasın. Çok komik.
Suat oğlum biz sana bir set falan verelim yine.
Toprak bir görmen lazım. Bakın tam Ben dedim ki ağzını sıktım diye bir konuştum.
Al al. Bunlar benim değil mi oğlum?
Dur dur benim şeyde vardı. Ben
<laughs> Ya beyler ne yapıyorsunuz ya?
İş güç gelmiyor ya. Ben çok büyük bir şey kaçırdım Toprak ya.
Ben şeyle şeyi ayarlamaya çalışırken oğlum dur, Suat'a vuracak. Oğlum bu, burayı da kapayalım bu arada he.
Toprak diyor, ulan diyor, orası kapalı diyor, nasıl düştü? Oo, bu.
Oğlum Suat'a tuzak var. Bir dakika beyler, ben Stronghold'u bulayım. Devam ediyoruz. Suat aktar bize düşüncelerini reis.
Hey. Toprak bana bir çocuğu ya.
Üstüme bir kılıç mı gelmesi lazım? Oğlum dur, havuç çektik adama ya.
Ama çok komikti ya. Dedim ki sen misin büyük lan mı? Gel lan buraya dedim. Herif bana bir omuz attı.
Gelemedim kardeşim, gelemedim.
Adam beni şeyden uçurdu ya. Bizden uçurdu hayvan.
Batıncım yorumunu alalım.
Ey.
Batın gel.
Hayvan ya.
Allah yapamadım. Gel. Otur. Koltuk yaptım oğlum. Oğlum.
Anam yedi tane obsidian değil. Oğlum yanarım yanarım. altmış dört tane değil.
altmış dört tane ne vardı?
Elmas.
Oğlum sen üzerine altmış dört elmasla mı geziyorsun?
Evet.
Eyvah. Abi o zaman bir Stronghold'u bulduktan sonra Suat'a bir maden ya.
Beyler iyiyim iyiyim. Kötünün iyisiyim beyler şu an. Bir tek ayaklarım yok. O da olur o kadar.
Ben vereyim sana benim şeyden.
Suat. Suat. Al al.
Oğlum ayıp değil mi? Ayıp değil mi Batın?
Suat.
Heh.
Sana bir şey vereceğim. Gel.
Aha. Yeah.
Suat bunları sarıya boyamayalım mı?
Yeah.
Sarı çizmeli Suat ağa.
Ben iyice köylü oldum ama.
<laughs> Beyler gel oğlum, nereye gidiyorsun? Stronghold'a gideceğiz. Hal mal kalmadı da olsun.
Ee, ben gidiyorum. Ben ağaç kazacağım. Benim için müstahak.
Batıncım gel biz gidelim. Koordinatı verdim. bin dört yüz altmışa bin yüz on altıya gideceğiz. Yani nasıl gidiyoruz? Bir dakika la, böyle mi gidiyoruz? Yo.
Ben bir madene gireceğim. Geliyorum ben size.
Batıncım böyle gidiyoruz gel. Yo. Nasıl gidiyoruz ama?
Ben geç.
Böyle gidiyoruz, böyle gidiyoruz.
Gülmekten oynayamıyor.
Ama ama çok iyiydi ya.
Fenaydı Batın hem de ne iyisi.
Toprak vallahi çok şey kaçırdın ya.
Oğlum ben daha şey yapmadan bu kadar güldüysem görmeden görseydim herhalde ne olacaktı. Video çok kötü şeyler kaçırdı bu arada ya. Var ya. İşte kanadımız olsaydı şu an. Gerçi Stronghold'u bulmaya niye kanatla gideceğiz, o da ayrı bir konu da. Batın okyanus açıyoruz Batın.
Abi bu elmas keçileri şikeyle toplamıştım zaten. Hay amına koyayım.
Şikeyledir ki. Hayda. Sunucumuzda şike var.
E, şikeyle toplamıştım hocam. İtiraf ediyorum. İyi olmuş diyor toprak o zaman düştü.
Haydan gelen uya gider Suat.
Aha ben lama buldum, buna bineceğim.
Oğlum onu bırak, biz panda bulacağız şimdi. Batın al, batın al, lazım olur. Ekeriz oraya. Şimdi panda bulacağız büyük ihtimal.
Aa panda bulursanız getirsene de buraya.
Suat hayvan çiftliği kuracak oraya, az kaldı zaten. Karpuz da alalım dur.
Vallahi. Ben artık sessiz gezeceğim ama.
Panda!
Aha bana panda getirin.
Dur oğlum şeye gidelim önce. Stronghold'a gidelim, dönüşte şey yaparız.
Batın neredesin? Oğlum kayboldu.
Ben panda besliyorum.
Ya. Oğlum sen o pandada mısın? Ben başka panda buldum.
Aa ben de buldum. Aa.
Benimkini yedi. Adam ol.
Toprak öyle deyince çok tuhaf oldu ama sen bilirsin.
Lan.
Gel o yesin, biz Stronghold'a gidelim.
Bir dakika.
Toprak benimkinin yedi falan çok ayıp oluyor ama sen bilirsin.
Ona ne beslemek lazımdı? Karpuz. Yer misin? Karpuz ye. Oğlum bu niye karpuz yemiyor?
Bir saat beş.
Ben mi soracak ama?
Meşe fidanı yer misin? Yemez misin? Allah senin belanı vermesin. Ne yiyorsun öküz?
Artık.
Batın bak ben buradayım, gel. Ulan bu meşe fidanını da dikelim buraya. Bak tam koordinatını alın. Ulan büyürse büyür. Hadi bakalım. Koordinatı da geldi.
Hocam siz neredesiniz?
bine iki yüzdeyiz. Şu an daha dört yüz blok yol yürüyeceğiz.
Yürü toprak.
Abo.
Neyse ki oraya portal kuracağız. Sıkıntı yok. Onun için gidiyoruz zaten portal kurmaya. Daha yani ende gidemeyiz. Gözümüz yok. Gözümüzü çıkardılar. Ay.
Gözümü çıkartıp oraya koyarsam ne olur?
Hey, götünü çıkartıp oraya koyarsın.
Ya.
Al tamam artık.
Suat emmi yapma gözünü seveyim.
Hiç gerek yoktu Berhan'da.
Toprak sen neredesin?
Sen neredesin? bin yüz yedi, bin yüz altmış ikiye iki yüz sekiz. Gel bakalım koç.
Ben buradayım. Neredesin?
Tamam oğlum. Sen koordinat ver, ben geleyim. Yerinde dur ama. Ha gördüm gördüm gördüm. Batın gördüm. Batın yanına bak. Batın.
Biraz dikkatim dağıldı biraz.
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 Çok az. Az kaldı lan. Kaç olmuş? yüz on altıya kaçmış? bin dört yüz altmış. Oradan aşağıya kazacağız. Tam yalnız end portalına düşersek, gözler tamamsa. Eyvah.
Kendi düşüşümdeyim.
Batın neredesin? Ha, önüme geçmiş adam.
Gözümün önündeki şeyi görme, adamı görme.
Yeni manitan hayırlı olsun. Umarım aradığını orada bulursun.
Suat ne oldu sana kardeş? Çok efkarlısın ama.
Ben, ben çöküşe geçtim ya ondan sonra.
Suat baba çöktü.
O çöküşten sonra.
Krallıkta çöküş. Aha kum biyomunu bulduk lan yanlışlıkla. Batın gel böyle gidiyoruz.
Aha demir buldum.
Eyvah Suat.
Baştan başlayayım.
Zaten çok olmamıştı. Yani yedi bölüm oldu, <laughs> sıkıntı yok. Suat geleli.
İnsan satar bırakır der ki bu salak düşer. Yani niye kendi kendime bırakmamışım? Ben de ayrı bir salağım. Sanki kendimi bilmiyorum amına.
Abi ben geçmişim ya. Ana bir gidiyorum ama.
Hayır, hayır. Hayır oğlum öyle. Lütfen öyle.
Hayır bu kadın olmaz. Kabul etmiyorum.
Hayır. Hayır. Lütfen şaka yapmıştım beyler. Beyler siktirip gider misiniz? Ölemem. Bir daha Nether'a gidenin kafasını sık.
Batın. Kazıyoruz. Allah. Buraya şey yapsana bir. Oğlum niye ikili kazıyorsun?
Aha demir buldum.
Oğlum bu kaç blok şeyde? Eksilerde mi acaba? Yok.
Toprak boş ver onu, ben demir buldum.
Ben de şu an demir buldum da burada stronghold yok. Daha büyük bir mesele.
Toprak altında buldum.
Oğlum eksiye geldik Batın, dur dur dur. Abi stronghold kaçta?
Bu ne lan?
Oğlum.
Buradan Bedrock'a kadar gider miyiz toprak?
Oğlum herhalde gidiyoruz.
Koordinatı doğru aldığından emin misin?
Evet.
Hani eksik.
Ee, bu arada gerçek acaba ben doğru C D mi girdim? O da çok önemli bir değer. Evet.
Oo, bu, ya sen toprağın neyini doğru buldun gördün ya.
Abi koy koy koy. Oğlum su geldi. Batın ne yapıyorsun ama ben nasıl çıkacağım? Benim de suyum var da yani senin koyman lazım. Etkilemez yoksa.
Hayır.
Suat nelerle uğraşıyor? Biz nelerle uğraşıyoruz?
Kanser olacağım.
Batın üstümüze blok koyarak çıksak şu an daha iyiydi bak. Ciddi diyorum. Oğlum yapma, ben blok koyamıyorum.
Elimizdeki demir setten de oldu. Artık hiçbir şeyimiz yok.
Haydan.
Peşimde bir canavar ordusu var.
Haydan gelen uya gidermiş Suat kardeş.
Patlattım biraz da. Toprak kusuruma bakmazsan herhalde köprüyü patlattım açık.
Bir şey olmaz, yaparız.
Açıkın dediğim böyle bir kırıldı yani. Sağlam kırıldı.
Bir şey olmaz, malzeme var.
Ben şimdi nereden bulacağım eşyalarımı ya?
Bulamayacaksın. Sen onları unutma artık. Onlar yok artık.
Ya kaçıncı oldu bunları unutayım. Unut onu diyor, unut onu. Neyini unutayım?
Beyler iki dakika küçük bir mola, bir şeye bakmam lazım. Tamam beyler.
A few moments later.
Eğer A eğer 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 önemli, eğer önemli. Eğer alalım.
Değişik. dört işte. Verimlilik dört. Koruma üçlü bir şey.
Beyler sanırım bulmaya gidiyorum.
Bunu da bilmiyorum. Ver. Allah yanlış şeyleri aldım.
Beyler çok bulacağım gibime geliyor.
Toprak şunu bul. Videoyu bitir, ben çıkacağım ya. Şunu bul artık.
Bir yardım etsen mi?
Ya abi ben olsam orada beş saniyede buldum bak.
Benim işim yok, ben giderim demedim. Ben sana çok önceden dedim. Göz toplayalım, şey yapalım, bitirelim diye.
Abi dedin de biz daha şeyi bile bulmadık. Nether kalesini.
Aa ben deri set yapacağım artık.
Ha, burada değil. Bulamadım.
Nasıl bulamazsın ya o?
Sanırım buldum da. Burası değildir. Değil bak. Oğlum yardım etsem bulacağız şimdi.
Allah'ım ya. Ben ne yapıyorum şu an?
Sen ne yapıyorsun şu an?
Orada bir bulamadım ben.
Abi Stronghold'a gelmek on dakika, burayı bulmak yirmi dakika anasını.
Al. Al buldum.
Koordinat ver geleyim.
Al bir de bana diyorsun yardım etsen diye. Ne lan buranın koordinatı?
Versene oğlum koordinatı.
Dur lan. Hızlı yazabiliyor muyum ben sanki? O kadar hızlı klavye kullanmayı ben Bed Wars oynamayı bilmiyorum daha.
Hayda. Batın baba bize neler dedi.
Hadi gel şuraya yap şu portalı gidelim. Keselim ejderhayı.
Oğlum nasıl portalı yapalım keselim, ne diyorsun? Nether portalı kuracağız daha.
Koy şunu işte be. Üf. Onu da her şeyi de ben mi söyleyeceğim?
Geliyorum Batu.
Buradan direkt yukarı kazalım. Sadece iki tane göz var bu arada. on tane bulmamız lazım.
Abi bu çok ileride. Ben buna nasıl gidemem ama?
Torpak baba gel şuraya artık. Torpak abi.
Batın geliyor mu oğlum da oraya yol yok ki.
Kas.
Lan burası mıymış?
Torpak abi.
Creeper geliyor en son.
Kim o?
Burada geldi.
Aa. Gelemez.
<laughs> Batın gel. Şuraya portalı kuralım.
Yapıştır portalı. Çak. Yay.
Nereye çıkacak acaba?
Hemen bakıyoruz. Nether'a geldik.
Allah Allah.
Şaka yapıyorum.
Batın.
Beklenmedik.
Abi gel abi, burada videoyu bitirelim. Biz buradan gideriz şeye hemen. Koy koordinatını alırız. Bir şeyler yaparız. Bugünlük bizden bu kadar. Kaç dakika olmuş video? En az bir elli dakika olmuştur bu arada. kırk dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.